2002'de Sayın Cumhurbaşkanı bir konuşması vardı. Ne ifade ediyordu orada? Benim milletim çöpten rızık topluyorsa, ekmek topluyorsa, gençlerimizin %40'ı işsizse, 4 tane gençten bir tanesi üniversiteli mezun olsa dahi iş bulamıyorsa, annesi babası dulu yetim öksüz memnun değilse, bu hükümet bunları bu zamana getirmedi mi? Bu darboğaza bunlar sokmadı mı? 3 tane 5 tane bakan bunlardan ayrıldı. Yeni bir yüzyıl, yeni bir yüz, sütten çıkmış ak kaşık gibi servis ediliyor ifadesini kendisi kullanmıştı. Bugün de biz buna onu hatırlatıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, siz devletin 2028'ine kadar Cumhurbaşkanı olarak seçildiniz. Ama bugün darboğazda olan bu memleketin sorunlarını çözmekle mükellefsiniz. Tabii ki de açılışlar yapacaksınız. Tabii ki de devleti yönetiyorsunuz. Korumalarınız olacak, araçlarınız olacak. Ama senin vatandaşın bir kilo eti bir yılda bile yiyemiyorsa burada bir sorun var. 17 bin lira işçi maaş alırken kiramı ödeyemiyorum, intihar notu bırakarak ben eşimi çok seviyorum. Bugün sabah daha olan intihardan bahsediyorum. Sosyal medyada da gündem oldu. Ben asgari ücretle geçiniyorum. Borcum var, borcumu ödeyemiyorum. Eşimi de çok seviyorum. Elinden tutup bir tatile götüremiyorum deyip hakkını helal et eşim diye mektup bırakıyor. Bunun vebali kimin boynuna? Hazreti Ömer Efendimizin Dicle kenarında bir tane kuzuyu kurt kaparsa Allah katında mesuliyeti benim ifadesini kullanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tüm seçimlerde bu ifadeleri kullandılar. Bunun mesuliyeti sizin üzerinizde, bizim üzerimizde değil. Bizim üzerimize olan size bu yanlışlarınızı hatırlatmak.